بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق <applause> من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في عقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الإبلين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمستقيم الذين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا إله يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين Ellerimizi سمايا dillerimizi duaya, gönüllerimizi Peygamberlerin, mazlumların, muhtaçların ve gariplerin ve kimsesizlerin ve yetimlerin dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yapmış olduğumuz dualarımıza icabet eyle. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rab gazabından rızana, azabından affına sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Ya Rabbi defni ile meşgul olduğumuz merhumun günahlarını affeyle. Kabirini cennet bahçelerinden bir bahçe ile, kabirini pür nur makamını cennet eyle.'' dünyada iken çekmiş olduğu sıkıntıları, dertleri, kederleri, ezayı, cefayı, hastalıkları günahlarına kefaret eyle.'' Ya Rab, innel hasenet yuzhibne seyyiat ayet kerimesinin gereğince iyilikler kötülükleri giderir buyuruyorsun. Merhumun hakkında ve hayrında yapılacak olan hayırlar karşılığında ya Rabbi, yapılacak olan güzellikler karşısında ya Rabbi, taksiratını affeyle, günahlarını affeyle, makamını aleyle, salihlerle, sıddıklarla, muhsinlerle, muhlislerle birlikte cem olmasını nasip eyle. Ya Rabbi, bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın senden istediği ne kadar iyilik ve güzellik varsa, biz de onları senden istiyoruz. Bizlere nasip eyle. Peygamber Efendimizin sana sığındığı ne kadar kötülük ve şer varsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ölmüşlere, merhumlara, merhumelere ettiği ne kadar dua varsa biz de o duanın sırrı cemiline mazhar olmak istiyoruz. Biz de Sırrı celiline mazhar Bizlere her daim dini mübin İslam'ın çizgisine yaraşır kullar olarak yaşamamızı nasip eyle. Öldükten sonra arkamızdan hayırla yad edecek evlatları bırakmayı, Kur'an'a, imana bağlı olacak nesiller yetiştirmeyi, arkamızdan iyilik ve güzellikler yapacak, hayırla yad edecek insanların arkamızda toplanmasını nasip eyle. O kullarınla beraber cennetinde cemalini seyretmeyi nasip eyle. Allah'ım bizlerin belki bizler dua etmesini beceremiyoruz. Belki konuşmasını beceremiyoruz. Ya Rabbi sen gönlümüzdeki hayırlı isteklerimizi makbul eyle. Merhum için buraya gelmiş olduğumuz olduğumuz niyetimizi salih ile Niyetimiz karşılığında bu kadar insanın kefareti, şehadeti, duası karşılığında Ya Rabbi ölmüşümüze rahmet eyle. El açıp amin diyen kardeşlerimizin de ölmüşüne rahmet eyle. bizlere dünyada harama günaha, pis işlere düşmekten muhafaza eyle. Şu anda bulunduğumuz kabristanda köyümüzde bulunan diğer kabristanda metfun bulunan tüm kardeşlerimizin de Ya Rabbi geçmişine rahmet eyle. Ölmüşüne rahmet eyle. Her da ihim arkasından Fatiha okuyacak nesillerin yetişmesini birbirimize dualar etmeyi mezarlığımız olsun camilerimiz olsun hayır ve güzellik işlerimiz olsun hiç arka safları boş bırakmamayı nasip eyle. Birbirimize peygamberin ve sahabenin birbirine kenetlenebildiği gibi kenetlenebilmemeyi nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızı her daim kabul eyle. Mehfum bulunan kardeşimizin ya Rabbi tekrar günahların affı ile geçmişlerinin affı ile bizlere dünyada ve ahirette özellikle yakınlarına sevenlerine saadetle ihsan hayvanların Hayırların fethi için, şerlerin defi için, dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin ruhu için, hasreten defne ile meşgul olduğumuz bu merhum kardeşimizin ölmüşünün ruhu için bir Allah rızası için el-Fatiha'ta ma'as-salavat.